Nasıl yapılır? Bir anda yani bir anda aklına mı geliyor?
Evet.
Yoksa ya abi böyle sözlerim vardı benim deyip buna bir şarkı mı yapılıyor?
Hı hı.
Nasıl yapılıyor? Yani sen nasıl yapıyorsun? Hep herkesin farklı bir tarzı vardır da.
Yani değişiyor bu arada. Yani bazı şarkının işte böyle sözleri önce çıkıyor. Bazısının müziği önce çıkıyor. Zemine Eylül gibi yazdım. Eylül'dü. Yani Eylül'e böyle yeni girmiştik falan. Dargın çıktığı zamanlar yazdığım bir şarkıydı. Dargın'dan sonra hatta yazdığım bir şarkıydı. Biraz şöyle bir şey yaşamıştım o dönem. Başarı nedir? Başarısızlık nedir? İşte anlam nedir? Anlamsızlık hissettiğim bir dönem olmuştu yani işte hayata dair, dünyaya dair böyle bir boşluğa düştüğüm, anksiyetik bir dönem yaşamıştım. O ara yazdım Zemin'i. O manasızlıktan kaynaklı yazdım yani.
Hmm.
Bundan kötüsü gelemez başımıza çünkü hayatta bir mana bulamamak, hayatta anlam bulamamak, klipte de onu anlatıyoruz. Yani o intihar sahnesi ve onu yapmama meselesi orayı vurguluyor.
Daha ne olacak?
Yani ölüm bile mesela anlamsızlıktan, hayata anlam bulamamaktan daha az kötüdür. Çünkü sen anlam bulamıyorsan ölüm de anlamsızdır gibi bir noktadan böyle bir şarkı çıktı. Zemine uzananlar düşemez.
Şey mi?
Aslında bir rahat ol şarkısı bu. Yani birçok kişi şey algıladı şarkıyı. Bundan kötüsü gelemez başımıza. Ya başımıza çok kötü şeyler geldi şarkısı değil aslında. Yani ne gelebilir ki başına en kötü? Manasızlık, anlamsızlıktan öte başına ne gelebilir yani? En kötü başına gelebilecek şey hayata, başarıya, işine, aşka bir mana bulamamak, anlam bulamamak, o anlamsızlık içinde kalmak. Zemine uzanmak da o yani. Bu bir rahat ol şarkısı. Yani bir teselli şarkısı yani. En kötü anında belki bir sigara yakıp işte evet ya bundan daha kötüsü olamaz. Herkes mesela işte bundan daha kötüsü olabilir de diye düşünebilirsiniz ama benim yaşadığım o anlamsızlık, manasızlık girdabında ondan daha kötüsü bence yok.
Olamaz.
Çünkü onun daha kötüsü, her kötü şey bir anlamı var aslında. Bir tek anlamsızlığın anlamı yok. O yüzden öyle bir paradoks.
Ben çok seviyorum. Çok çok teşekkür ederim anlattığın için. Çok hoşuma gitti.